Hazreti Lokman evladına nasihatlerde bulunuyor. Fakat şefkatle, merhamet ile Ya buneyye la tüşrik billah. Aman yavrum, Allah'a şirk koşma. İnne şirke la zulmun azim. Şirk en büyük günahtır. İnne şirke la zulmun azim. Hani bazen insanlar şu soruyu soruyorlar. Ya hocam, bazı insanlar insanlık açısından çok önemli buluşlara imza atmışlar. Ne bileyim, elektriği keşfetmişler, işte uçağı icat etmişler, şöyle yapmışlar, böyle yapmışlar. Yani bu adamlar cehenneme mi gidecek? İnsanlar bunların yaptıklarından bu kadar istifade ediyor. Diğer tarafta işte dağın başında bir çoban, o iman ettim demekle cennete mi gidecek? Nasıl olacak? Şimdi adam hangi değer yargısı üzerinden meseleyi değerlendiriyor? İnsanlara fayda açısından düşünüyor. Halbuki şirk o kadar büyük bir günahtır ki affa kabiliyeti yok. Biz bunu idrak edemiyoruz. Biz bunu anlayamıyoruz şirkin ne kadar büyük bir günah olduğunu. İnna Allaha la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yasha. Allah şirk müstesna hangi günah olursa olsun bağışlayabileceğini ifade ediyor. Ama şirkin affa kabiliyeti yok. Demek nasıl bir günahsa, ya bir misal vereyim diyelim, mesela diyelim bir adam gelse sizin köyünüzü elektrik getirse, efendim altyapı tesisatını kursa vesaire, köyünüze çok güzel imkanlar sunsa, sonra da gelse efendim sizinle otururken, sohbet ederken size efendim yakışmayacak, şanınızı lekeleyecek, şerefinizi efendim lekeleyecek laflar söylese. Ne yaparsın? Dersin ki ya yaptığın hizmet senin yerin dibine girsin ya. Bak adamın şanına, şerefine laf söylediğinde ne yapıyor? Adam kabul etmiyor. İsterse onun köyünü baştan sona kadar ihya etmiş olsun. Değil mi? Bak. Bir adam size çok iyilikler yapsın, ondan sonra sizin namusunuzla oynasın. Ne yaparsın? Ya bu adam bu kadar bana iyiliği vardı, bir şey olmaz mı dersin? Yoksa batsın senin iyiliğin deyip efendim o adamı siler misin? Değil mi yani? Çok basit bir mukayese yapıyorum burada.